Merhabalar, Yılmaz Müzik Evi Şanlıurfa kıymetli müşterilerimiz. Açık Su şubemizdeyiz. Şanlıurfa Açık Su şubemizdeyiz. Ürünlerimizle ilgili detaylı bilgi almak için lütfen soru sor ve yorum kısmına değil de sadece WhatsApp'tan bize iletişime geçerseniz size hızlı bir dönüş sağlarız. Siparişinizi hızlıca oluşturmuş oluruz. Ürünlerimizle ilgili tüm detaylara sadece WhatsApp'tan ulaşın. Tüm detaylara sadece WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Ürünlerimizin soru sor ve yorum kısmına kesinlikle soru cevap yapamıyoruz. Maalesef yetişemiyoruz. Çok çok yoğun. Keyifli alışverişler dileriz efendim. Siparişlerinizi bekliyoruz. WhatsApp'a bekliyoruz efendim.